Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için başarılı oyuncularımızın Senden Daha Güzel dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle geldik arkadaşlar. Burak Çelik sette hocasıyla birlikte güzel bir özel bir paylaşım yaptı. Ve işte o muhteşem ve özel görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlere takdim ediyorum. Senden Daha Güzel dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.